Ale Resulüne Muhammedin salavat. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Biz insanı ahsen-i takvim olarak yarattık. En üstün varlık olarak yarattık. Varlık, yaratılmış varlıklardan, canlı bütün varlıklardan en üstünü insandır. Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Fakat insanoğlu diyor, Kur'an'da da geçiyor. İnsanoğlu büyüklüğünü yaratılış itibariyle üstünlüğünü korursa ahsen-i takvim, yüksekler yükseği olarak yaşar, yüksekler yükseği olarak ölür, yüksekler yükseği olarak da Allah'ın huzuruna gider. En şerefli varlık olarak. Fakat kendi yaratılış gayesinin dışına çıkarsa, alçaltırsa kendini, esfal-i safilin, aşağıların aşağısı, dört ayaklı hayvandan daha aşağı duruma düşer diye buyuruyor Allah. İnsan kendini nasıl alçaltır, insan kendini nasıl yüceltir? İnsan isterse kendini alçaltır. En başta nefsine uyarsa, yalan konuşursa alçaltır. Hasetlik, fesatlık yaparsa alçaltır. Dedikodu, fitne yaparsa alçaltır. İnsanlara karşı kıskançlık yapıp bu kıskançlığı hasetliğe çevirirse, zarar verecek bir duruma getirirse alçaltır kendini. Kendi ailesine, kendi çevresine, kendi arkadaşlarına ikiyüzlülük yaparsa, karakter olarak, davranış olarak kötü bir karakter sergilerse kendini alçaltır. Kin içinde yaşarsa kendini alçaltır. Kibirli yaşarsa kendini alçaltır. Karı kız peşinde gezerse kendini alçaltır. Dünya malına çok değer verip dünya malı için insanların hakkını yerse, insanların canını yakarsa, insanları üzerse, insanları kırarsa kendini alçaltır. Dünya menfaati için Allah'ın dinini bir kenara atıp, güzel ahlakı bir kenara atıp, dünya için yaşayıp, dünya için mücadele edip, dünya için düşünüp, dünya için kalbi titrerse kendini alçaltır. Şu anki gençlik olsun, orta yaş olsun ve yaşlı grubu olsun. Ahlaki olarak çok sıkıntılı bir nesil, sıkıntılı bir ortam var. 1000 tane sıkıntılı insan olsun, bir tane güzel insan o 1000 tane insana etki yapar. Ne yönden etki yapar? Ahlaki yönden. Güzel ahlak sahibi olan, şerefli olarak yaşamış, ahsen-i takvim dediğimiz Cenab-ı Allah'ın tarif ettiği o şerefli varlık olarak üstün meziyetleri kendinde toplamış bir insan olarak yaşarsa o 1000 kişinin o bir kişiden etkilemesi dünyada bu defalarca bunun örneği var.
Adem Aleyhisselam'dan tut Muhammed Aleyhisselam'a kadar, Muhammed Aleyhisselam'dan tut günümüze kadar milyonlarca örneği var. Adem Aleyhisselam'ın Kabil'le Habil, Kabil hasetti. Ahlaki yönden esfali safilin, yani aşağıların aşağısı bir karaktere sahipti. Kıskançlık, hasetlik, çekememezlik, kendi kardeşini kin gidiyordu. Ona karşı bir garaz besliyordu. Onun hiçbir hareketini sevmiyordu. Onun tavırlarını sevmiyordu. Kendini ondan üstün görmeye çalışıyordu. Kendini onun önüne atmaya çalışıyordu. Ona olan itibarın zedelenmesini istiyordu. Kendisine itibar verilmesini istiyordu. Devamlı onu babasına şikayet ediyordu. Devamlı ona azarlıyordu, aşağılıyordu, hakaret ediyordu. Fakat bu ahlak bozukluğu nereye kadar götürdü? Onu öldürmeye kadar götürdü. Yani öldüreyim de ondan kurtulayım, bana itibar edilsin, bana saygı göstersin, ben önde olayım diye. Ve aşağıların aşağısı durumuna düştü, gitti kardeşini Habil'i öldürdü. O Habil ile Kabil arasındaki esfal-i safilin ile ahsen takvim durumu bu bir örnektir. Nuh Aleyhisselam'ın ailesi, Nuh Aleyhisselam peygamber. Allah ona peygamberlik vermiş, eşi ve çocukları ona iman etmedi. Allah ona bir gemi yapmasını emretti. Tarif etti. Tavuğu pişir dedi. Etini ayır, kemiklerini bırak. Sadece kemiklerine bakarak geminin, yani geminin göğüs kısmını, geminin alt kısmını yapıp o mimarisini Allah ona tarif etti ve yaptı. Tufan kopacak dedi. Gemiye binenler kurtulur ama gemiye binmeyenler helak olur dedi. Bak, ailesi kendi eşine inanmadı. Çocukları kendi babasına inanmadı. İnsanın alçalma durumu öyle bir şey. Ailen, annen baban doğru da söylese, eğer senin onlara karşı bir inancın yoksa onların sözünü kabul etmesin, onlara itaat etmesin, onlara asi olursun. İşte insanın alçak olma durumu böyle bir şey. 11 tane inanan bindi gemiye ve hayvanlardan birer çift aldı. Cenab-ı Allah tufanı kopardı. Orada helak oldular. Nuh Aleyhisselam gözyaşı döktü. Allah dedi ki ey Nuh dedi, seni peygamberlikten silerim dedi. Benden daha mı merhametlisin dedi. Ağlıyorsun onlar için dedi. Onlar iman etmediler. İnansaydılar hidayet bendendi dedi. İnsanoğlu tarih boyunca alçak durumuna düşmüş. Mesela Musa Aleyhisselam'ın kavmi. Yahudiler, bak Yahudi toplumu tarih boyunca hep Allah'a asi olmuşlar. İnsanlara asi olmuşlar. Tövbe etmişler, tövbelerinden vazgeçmişler. Allah onlara felaket vermiş, tekrar tövbe etmişler. Bir müddet sonra tekrar tövbelerinden vazgeçmişler. Yani insan Alçalabiliyor. Defalarca alçalabiliyor. Allah'a vermiş olduğu sözde bile durmuyor. Gene kendini alçaltıyor. İnsana vermiş olduğu sözde durmuyor. Peygambere vermiş olduğu sözde durmuyor. Eğer bir Allah dostuna bağlıysa ona vermiş olduğu sözde durmuyor. Annesine babasına verdiği sözde durmuyor. Çalıştığı iş yerinde patronuna karşı veya arkadaşına karşı söz verip sözünde durmuyor. Bu alçak bir durumdur. Aşağılık bir durumdur. Ahlakın en aşağılık bir yönüdür o. Allah muhafaza. Peygamberimize gelelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakıyla en asıl takvim, en yüksek meziyetler kendisinde. Güzel ahlak sahibi olarak İslam dinini güzel bir şekilde anlattı ve yaydı. Etrafındakiler işte akrabaları, ondan sonra o Ebu Sufyan, Ebu Cehil ve oradaki o tayfalar kalktılar peygamberin o güzel ahlakına, getirdiği o güzel dine cephe aldılar. Cephe almakla yetinmediler. Katliam yaptılar, hakaret ettiler, küfür ettiler, iftira attılar, dedikodu yaptılar, fitne yaptılar. Yerinden yurdundan ettiler, peygamberi öldürmeye kastettiler. İnsanlara efendime söyleyeyim yalan konuştular. Peygamber hakkında, peygambere iftiralar. Ya neler neler yaptılar. Bak insanın alçalma durumu böyle bir şeydir. Aşağılık olma durumu böyle bir şeydir. Ama peygamber de ahsanı takvim, yüksekler yükseği, güzel ahlak meziyetini en yüksek şekilde temsil ediyordu. Ne oldu? Onları Allah bile Kur'an'da onların aşağılık durumlarını beyan etti. İnsanlara bildirdi. Peygamberin de o güzel ahlakını methetti. Tarihten bugüne kadar mesela gelmiş yüksek evliyalar, yüksek liderler, ülke yöneten liderler, padişahlar, sultanlar, ondan sonra ahlaki olarak kendini donatmış, ahlaki olarak bütün güzel ahlakları kendine toplamış insanlar tarihe iz bırakmışlardır. Tarihte onların ahlakları, onların sözleri, onların davranışları örnek alınmıştır. Ama kötülük yapanlar da tarihe damga vurmuştur. Ne yönden vurmuştur? Kötü yönden vurduğu için onlar kötü anılır. Örnek veriyorum. Yezid. Bak adı üstünde Yezid kötü bir sıfat, kötü bir isim. Türkiye'de Yezid ismi bak koskocaman 80 küsür milyon Türkiye'de 70 veya 80 tane Yezid ismi var. Muaviye, yani Yezid ismi pek azdır da Muaviye'nin babası Muaviye bile o da aşağılıktı. Onun da 80 küsür tane Türkiye'de isim var. Yani toplum aşağılık olan bir şeyi benimsemez. Alçak olan bir şeyi benimsemez. Benimsememesi gerekiyor zaten.
Bütün güzel meziyetleri kendinde toplayan güzel insan oluyor. Bütün kötülükleri bulaşan, onların içinde yaşayan, o kötülüklerin içinde yaşayan da aşağılık bir duruma düşüyor. Alçak oluyor. İnsan isterse kendini alçaltır, insan isterse kendini yüceltir. Şimdi gençlere bakıyorsun, genç kalkıyor etrafındaki insanlara özeniyor. Yani özenti, ot, hap, karı kız, zevkü sefa, eğlence veyahut da günü birlik yaşama, zevki için, nefsi için, heva ve hevesi için, topluma kendini değişik göstermek için veyahut da o oraya meyil ettiği için alçalıyor. Aşağılık bir duruma düşüyor. Ama diğer yandan bakıyorsun ki toplumun içinde yalan konuşmayan, iftira atmayan, dedikodu yapmayan, hasetlik yapmayan, insanların canına, namusuna kastetmeyen, malına kastetmeyen, hiç kimseye ne arkasından dedikodu, iftira yapıp ne de yüzüne karşı da kalbini kırmayan, incitmeyen, mert, yiğit, sadık insanlar çok. Edep sahibi, ilim sahibi, takva sahibi, ahlak sahibi olan insanlar çok. Onlar gerçekten de Allah'ın tarif ettiği ahsanıl takvim, yüksek meziyetli, yüksekler yükseği yaratılış itibariyle yüksekler yükseği yaratılmış insan kendi o yaratılışına sahip çıkıyor. Allah'ın vermiş olduğu o şerefe sahip çıkıyor. Ama seni aşağılara indiren nefsindir, seni yücelten de ruhundur. Aklın da onun üzerinde bir efendime söyleyeyim yöneticidir. Aklın nefsine uyup da o nefsin isteklerine doğru akar giderse işte aşağı, kendi aklınla nefsinle bir olup kendini aşağılık duruma sokarsın. Hani Kur'an'da da geçiyor. İnsan kendisine de zulmeder, başkasına zulmeder. Asr suresi var biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le asr inel insane lefi husr illellezine amenu ve amilu salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Allah Celle Celaluhu yemin ediyor. Yani Allah yemin ediyor. İnsanlara ayette üstüne basa basa insanlar ziyandadır diyor. Bak, büyük bir çoğunluk ziyandadır. Yalnız diyor, iyiliği emredip kötülükten kendini insanları alıkoyan, kendini de kötülükten alıkoyan güzel insanlar, onlar ziyanda değil diyor. Hakkı tavsiye eden, dürüstlüğü tavsiye eden, doğruluğu tavsiye eden, sabrı tavsiye eden, Allah'a yön dönmeyi tavsiye eden, güzel ahlakı tavsiye eden, güzel ahlakla yaşayan onlar ziyanda değil diyor. Fakat büyük bir çoğunluğun ziyanda olduğunu söylüyor. Nasıl ziyandadır? Aklını ve nefsini birleştirip dünyanın debdebesine, nefsin girdabına, şeytanın tuzaklarına, şeytanlaşmış insanların oyunlarına veya onların suyuna gidip kendini aşağılık bir duruma sokuyor. Allah muhafaza. Her şey insanın elinde. Kimse şunu demesin, yani aşağılık bir hareket yapıp Yezid öyle yaptı. Yezid Hazreti Hüseyin'i şehit ettikten sonra dedi bana Allah yaptırdı. Yani Allah yaptırmaz. Öyle bir şey yok. Bu Yezid'in nefsinin kendini temize çıkartıp efendime suçu kadere, takdire, yazgıya ve alın yazısına veya da Allah'a havale ediyor ki işte bu da aşağılık bir yalancı, aşağılık bir iftira. Bu da aşağılık bir kendini Müslüman zannedip kendine Müslüman deyip insanları da kandıran aşağılık bir durumdur. Şu anki günümüzde toplumda Allah cüzi iradeyi insana bırakmış. Kötülük de senin elinde, iyilik de senin elinde. Kötülüğü istersen yaparsın ölünceye kadar, iyiliği de sonsuza kadar yaparsın. Canın bedenden çıkana kadar da iyiliği yaparsın. İstersen iyi bir insan olmak için mücadele edersin, İstersen aşağılık bir insan olmak için mücadele edersin. Yaptığın her hareket, tavır, davranış senin iyi veya kötü yönünü gösterir. Ha şöyle dersen, ya ben hem iyilik yaparım hem kötülük yaparım. İşte o da olmaz. O da olmaz. Bir gönülde iki tane arslan olmaz. Bir gönülde iki tane varlık olmaz. Bir gönülde bir tane varlık olur. İşte bir varlık nedir? Bir varlık Allah'ın sana vermiş olduğu şereftir. Allah'ın sana vermiş olduğu üstünlüktür. Allah'ın sana vermiş olduğu kendi nurundan ruhudur. Allah'ın sana vermiş olduğu kul olma yetkisidir. Kul olma mesuliyetidir. İnsanı güzelleştiren bir meziyettir. Bunu sen yaparsan öyle güzelleşirsin. Ama onu değil de nefsin sana ne isterse, aklın nefsin her kötülüğü, her pisliğe meyledip seni her türlü aşağılar aşağısı yaparsa, sen de ona uyarsan bu senin kendi elinle kendini alçaltmandır, aşağılamandır. Allah'ı burada katmayacaksın. İyilik yaparken de, bak iyilik yaparken de sen yapıyorsun. Cenab-ı Allah iradeyi sana bırakmış. Günah da senin elinde, sevap da senin elinde. İşte senin hangisine meyledersen sen olsun. O yüzden temutune keme ta'uşune ve tuşerune keme temutun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Bu böyledir yani. Allah'ın emri budur. Ha nasıl yaşaman gerekiyor? İnsan gibi yaşaman gerekiyor. İnsan gibi ölüp Allah'ın huzuruna insan gibi gitmen gerekiyor. Ha sureten insansın ama ahlaki olarak da insan olman gerekiyor. Bir insanın görünen yüzü var, bir de görünmeyen yüzü var. Görünen yüzü sıfattır. Şu anda gördüğün surettir.
Onun içindeki siret onun ahlakıdır. Onun içinde taşıdıklarıdır. Onun niyetidir, art niyetidir, sevgisidir, öfkesidir, kinidir, kibridir, ikiyüzlüdür, şerefidir, haysiyetidir, onurudur, karakteridir. Her şey senin içinde. <laughs> Firavun da senin içinde, Nemrut da senin içinde, Ali de senin içinde, Muhammed Aleyhisselam da senin içinde, Ömer de senin içinde. Yani güzel insanlar da senin içinde, güzel insanların ahlakı da senin içinde, kötü insanların ahlakı da senin içinde. Ama sen hangisi olmak istiyorsan sen osun. Sen yapıyorsun bunu. Ha, ondan sonra yaptığın elinle, dilinle ve kalbinle yaptığın hiçbir şeyi Allah'a mal etme. Allah sana kötülük yaptırmaz. Kötülüğü nefis yaptırır, şeytan yaptırır ve şeytanlaşmış insanlar yaptırır. Sen onlara meylettiğin için kötüleşiyorsun, kötü oluyorsun. Ha, iyiliği de Allah sana emreder. Yapmak yapmamak senin elinde. Peygamber sana tavsiye eder, tebliğ eder. Yapmak yapmamak senin elinde. Allah dostu sana güzel ahlakı gösterir, güzel ahlakı yaşatır, güzel ahlakı tavsiye eder. Uyup uyumamak senin elinde. Ailen de, bak ailen de sana neyi tavsiye ederse onu yaparsın. Ailen kötüyse seni kötü yetiştirir. Ailen iyiyse seni iyi yetiştirir. Yani ne ekersen onu biçersin bu dünyada. O yüzden sen kendi kalbine, hani gönül bir tarla misalidir. Gönül, kalp bir tarla misalidir. Örnek veriyorum, bir tarlayı dört parçaya böl. Bir parçasına meyve ek, bir parçasına sebze ek, bir parçasına ağaç ek, bir parçasını boş bırak. O meyve ektiğin yerden meyve alırsın. Sebze ektiğin yerde sebze alırsın. Meyve ağacı diktiğin yerde meyve alırsın. O boş bıraktığın yerde diken sarar. Diken sarardığı zaman da orada her türlü hayvanat, haşerat orada mevcut olur. Sen de kalbine sevgiyi, muhabbeti, ahlakı, kişiliği, kabiliyeti, karakteri, dürüstlüğü, cesareti, aşkı, sevgiyi, ilahi, manevi açıdan bahsediyorum. Bunları, güzel ahlakı kalbine yerleştirirsen senin elinden, dilinden, belinden, bütün azalarından güzellik meydana gelir. Ama sen oraya bir şey ekmesen, oraya bir şey yerleştirmesen, aklın güzelliği oraya aksettirmezse senin gözün, aklın kötülüğe meyleder, kötülüğü alır, aksetmeye başlar. Nefsin zaten kötülükten taraf. Nefsin de alır bunu, uygulamaya başlar. İşte o zaman kötülük ekmiş olursun. İşte oraya her türlü, yani yılan, çıyan, hayvanat dediğimin sebebi nedir? Nefis hayvani sıfatı taşır. İşte hayvani bir şekilde davranışları vardır insanların. Mesela tilki derler insana. Tilki gibi adamsın. Tilki ahlaklı olduğu için.
İşte kurt hasettir. Girer bir sürünün içine, 20 tane koyun varsa 20'sini 19'unu boğar, bir tanesini de öldürür, alır götürür. Yani düşünebiliyorsun, bir tane yeter ama o diğerlerinin canlı kalmasını istemiyor. Sende hasetlik vardır. Sen bir kötülükten dolayı o çevreyi hepsini yok etmek istersin. Veya pire için yorgan yakarsın. Veyahut da bir söz için isyan edersin. Allah'a isyan edersin. Bir şey duyarsın, karşı topluluğu aklından silersin veya onları aşağılarsın. O kötü bir kurt sıfatıdır. Ayı sıfatı var. Ayı gibi adamsın diyor. Ayı ne demek? Doyumsuzluk. Yılan mesela. Yılan gibi bir insansın. Diliyle insanı zehirler. Nasıl? Fitne yapar, dedikodu yapar, iftira atar, hasetlik yapar, kötü söz konuşur, çirkef kelimeler sarf eder, yalan konuşur, iftira atar. Her türlü kötülüğü yaptığı zaman yılan sıfatına giriyor. Yani dili yılan sıfatına giriyor. Akrep sıfatında mesela insan var. Akrep zehri bir sokar seni öldürür. İşte sen de bir insana bir söz söylersin, adamın imanını söndürürsün. Bir söz söylersin, adamı katil edersin. Karşı tarafa tahrik edersin. Bir söz söylersin, iki ülkeyi birbirine karıştırırsın. Bir söz söylersin, karı kocayı birbirine ayırırsın. Yani akrep gibi zehir girdi mi vücuduna senin o içindeki bütün ahlakını hepsini bozar. Bunlar bu hayvan sıfatında, merkep sıfatı var mesela, eşek sıfatı. Eşek inatçıdır. Yani inatçılık nedir? İslam'da inatçılığın anlamı doğrunun ve hakikatin karşısında direnmek, kabul etmemek. Doğruyu ve hakikati kabul etmemek için direnmek. Bu eşek sıfatıdır. Merkep sıfatıdır. Allah'ı kabul etmiyor. Peygamberi kabul etmiyor. Anlatıyorsun, direniyor. Ve ahlakı kabul etmiyor. Onun için şu gözünün gördüğü, elinin tuttuğu her şeyi hakikat görüyor. Onun iç yüzünü, içeriğini kabul etmiyor. Geçmişini kabul etmiyor. Bunun manevi yönünü kabul etmiyor. Bir yaratıcıyı kabul etmiyor. Gözünün gördüğü, kulağının duyduklarına iman ediyor. Ama kalbi hakikati reddediyor. Allah'ı reddediyor. Veya Allah'ın herhangi bir ayetini, Allah'ın göndermiş olduğu peygamberi, Allah'ın yeryüzündeki hakimiyetini, kuvvetini, kudretini, merhametini, şefkatini reddediyor. İşte o da merkep sıfatında, eşek sıfatında oluyor Allah muhafaza. İnsan kendisini eğitir, eğitmesi gerekiyor. Eğitimin yaşı yoktur. Anne kucağından başlarsın eğitilmeye. Anne kucağında anne baba ona aşılar, büyür, ailesi aşılar, çevresi aşılar. Neyi almak isterse oraya doğru meyleder. Sen kendi aileni, kendi nefsini nasıl, kendini nasıl nefsini kötülüklere gitmesine müsaade etmiyorsun, kötülük yapmasına müsaade etmiyorsun. Kendi çocuğun senin nefsindir. Ona da bırakmayacaksın.
Nasıl ki ruhunu ön plana çıkartıp güzel ahlak sahibi olmaya çalışıyorsun, kendi çocuğunun da ruhunu ön plana çıkartacaksın. Kendi arkadaşı, çevreni. Yani nefsiyle davranan insanlarla ruhuyla davranan insanları ayna gibi görürsün. Ama önce kendini tanıman gerekiyor. Önce kendi içindeki nefsin ve ruhunu ayırt edip aklınla bu ikisinin arasındaki özellikleri bulup nefsin ne kadar aşağılık, alçak bir duruma insanı soktuğunu, ruhun da ne kadar yüce ve en güzel varlık olarak seni yöneten, senin içinde can veren Allah'ın bir nuru olduğunu bilip bütün özellik ve güzelliklerin onda olduğunu, onu ortaya çıkarıp sana beden ülkende hakim olması gerektiğini öğrenmen gerekiyor. Kendini keşfettikten sonra, kendini çözdükten sonra, kendin insan sıfatına girdikten sonra o zaman insanlara faydan olur, ailene, çevrene faydan olur. Ama kendin ahlak sahibi değilsen başkasına ahlak öğretemezsin. Yani bir insan sigara içiyorsa diğerine sigara içme diyemez. Dediği zaman onun sözü geçmez. Diyecek ki sen niye içiyorsun? Ha, sende güzel ahlak olmasa sen bir insana güzel ahlak tavsiye edemezsin. Sende güzel karakter yoksa insanlara karakter tavsiye edemezsin. Var insanlara bakıyorsun, adam yalancı, karşıdakine dürüst ol diyor. Adam psikopat, karşıdakine efendi ol diyor. İşte insana zarar verme diyor. Bak şimdi kendisi zaten psikopat. Şimdi insanların sözleriyle fiilleri birbirini tutmuyor. O zaman anlarsın ki hem nalını hem mıhına vuruyor. Hem ruhundan konuşmaya çalışıyor hem de nefsiyle hareket ediyor. İşte o aklıyla kendi iç alemini yenememiş, ayırmamış, hakikati ön plana çıkarmamış. Aklı zaafta kalıyor. Aklı, duyguları ön planda, aklı geride, duygularla kendini yönetmeye çalışıyor. Aklı zayıf, yetişmemiş, eğitilmemiş. İşte o içgüdüsel, hayvani duyguyla hareket ediyor. İçgüdüsel hareket etmek, hayvani duyguyla hareket etmektir. Ama mümin, Müslüman insan aklıyla hareket eder. Akıl bir tac imiş hudadan, sen de giy o tacı, kurtul her beladan. Allah rızası için El Fatiha.